Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed İnce. Toronto Üniversitesi Rotman School of Management, Rotman School of Business, e, Finance ve Ekonomi talebesiyim. Altın niçin yükseldi? Altın niçin düşüyor ve daha da düşecek? Haydi o zaman analizimize başlayalım. Ee, ne yapmak gerek? Ekranımızı şimdi sizinle paylaşacağız. Ee, doğru şeyi paylaşalım da. Aynen. Share. Tamam. Süper. Şimdi e, tradingview nokta com denen bir siteye girdik. E, TradingView şöyle trading, bunu zaten yorum kısmına yazacağım. TradingView diye birleşik yazılıyor. TradingView. E, bu müthiş bir uygulama. Analiz için gerçekten mükemmel bir uygulama. Gerçekten sevdiğim bir uygulama. Burada altına bakacağız. Yahoo'yu bugün kullanmayacağız. TradingView'u kullanacağız. Ve altına bakalım şimdi. Tamam, mikrofonda bir ses gitti. Um, TradingView nokta com'da altına gidiyoruz. Altın X A U U S D. X A U U S D diye geçiyor bu altının. E, altın böyle şey yapılıyor. Açılıyor. Şimdi altına bir bakalım. bin dokuz yüz dolara düşmüş. <laughs> Bir ara. Evet, zaten beklenen bir şey. iki bin dolarlara çıkmıştı. iki bin altmış dolara. Fakat e, buraya düşmesi de bir acayip oldu. Hemen. Heh. Evet, iki bin kaç dolar bu? Bakıyorum iki bin altmış dolardan şimdi bin dokuz yüz yirmi bir dolar. Nasıl oldu bu düşüş? İlk başta bunu söyleyelim. Dünyada herhangi bir maden kaynağı. Bakın bu hisselerde olmuyor. Bu sadece, yani hisselerde de bu olabilir de, altın olsun, alüminyum olsun, bakır olsun. Çok müthiş bir e, kural vereceğim size. Bu sizin teraziniz olsun. Yani bununla ölçün. Herhangi bir e, fiziki karşılığı olan, yani ondan dolayı diyorum ya, altın, ne bileyim gümüş bir şey. Herhangi fiziki karşılığı olan bir materyal maksimuma geliyorsa, yani çünkü altın sonsuz altın yok. Bir de bu hisse gibi değil. Düğmeye bas, hisse üret. Bir hisseyi yedi ile çarp, halka dağıt, daha fazla hisse olsun. Hisseyi azalt. Böyle bir mekanizma yok. Maksimum bir madenden çıkarılan bir altın var ortada. Bu maksimum altın marketten çıkarılıp minimuma geldikçe Fiyatlar inip çıkmaya başlayacaktır. Zaten kural budur. Bakın, altın sahipleri, yani gerçekten tonlarla, külçelerle altın sahipleri ne zaman ki altınlarını piyasadan çektiler fiziki olarak, bakın öyle hesabımda altın var değil. Yani o adam külçeyle altını hesabından çekti. Aldı onu, sakladı, bilmem ne etti. Altın fiyatları hemen inip çıkmaya başlar. Bunun İngilizce'de kuralı var. Ee, market capacity limit brings market volatility. Market volatility, fiyatların daimi bir şekilde, sürekli bir şekilde inip çıkması, inip çıkması, inip çıkması veya birden fırlaması. Bu çünkü insanlar, bu altın sahipleri piyasadan altınlarını çekmişler arkadaşım. Almışlar altınlarını, demişler ki evet biz piyasanın altına çekelim. İşte bunun arkasında bir sürü siyasi, e, siyasi e, güdüler var. Siyasi güdüler var. Onun haricinde bunun arkasında bir sürü e, tabii ki de dediğimiz gibi ekonomi, siyaset, din, bunların hepsi hep el ele gidiyor. Biz tabii bunlara bakmayacağız bugün. Fakat sadece bunu bilin. Ee, bazı insanlar bazı altınlarını bazı yerlerden çektiler. Bunun karşılığında altın fiyatları fırlıyor. Bunun başka bir sebebi de, tabii bunun yani milyon sebebinden bir tane sebebi de şudur. Garibanların parasını almak. Şimdi altın fiyatı çıkıyor. Zaten çıkan bir şeyin fiyatını almak mantıksızdır. Çıkmadan önce alacaktım bunu. Fakat altın çıktığı için altını aldın. Nerede aldın? iki binde aldın. bin dokuz yüz ellide aldın. on dokuz yüz seksende aldın. on dokuz yüz doksan dokuzda aldın. iki binde aldın. iki bin ellide aldın. iki bin altmışa kadar çıktı. iki bin yetmişlere çıktı diyelim altın. Ya arkadaşım, ben sana ne diyeceğim? Şimdi altın yükseldi yükselmesine de niçin yükseldi? E çünkü millet altını piyasadan çekti. E bunların eline ne geçiyor böyle olduğunda? Bakın bir sürü insanın evinde nakit parası vardı. Koronavirüsünden dolayı zaten bir sürü insanla konuşuyoruz. Ne diyordu millet haberlerde, internette, tanıdığınız insanlar? Ya abi parayı nakit tutmak gerek ya. Pardon. Parayı nakit tutmak gerek ya. Yani öyle bir vakte geliyoruz ki bilmem ne bilmem ne olur. Böyle olabilir, böyle olabilir. E baş göz üstüne bir, yani e böyle olacak. Ne yapacağız kardeşim? Birden haberler çıktı. Altın fiyatı yükseliyor. Altına paranızı yatırın. Altın, altın, altın derken millet altında kaldı bu işin. Nasıl altında kaldı bu işin? Yüksekten altın aldı. Ama altın düştü. Milletin parasını yediler. Yani altın yükseliyor, daha da yükselecek. Altın sürekli yükselen bir şeydir deyip, ki nitekim öyle. Fakat bir anda böyle yükselmesi zaten anormal bir vaka. Ee, piyasada bir şeyler kötü gidiyorsa altın yükseliyordur. Yani altın yükselmesi demek ben para kazanıyorum demek değil. Ee, benim piyasadaki değerim düşüyor manasına gelir. Altın sahipleri için güzel bir haberdir. Ama çalışan bir insan için iyi bir haber değildir altının yükselmesi. Çünkü sen çalışan bir adamsın. Ya çalışan bir kadınsın. Senin işin, gücün var. Yani senin işin gücün var. Ee, sen altın alıp satan bir insan değilsin ki süreklilikle. Yani piyasada bir şeyler kötü gidiyorsa altın yükselir. Nitekim altın yükseldi, insanlar ne yaptılar? Nakit tuttukları paralarını dediler ki ya biz gidip altın alalım. Pekala gidip kuyumcudan altın mı aldılar? Hayır. Bunlar gidip bankada banka hesabı açıp altın aldılar. Şimdi bankalarda da altın yok. Böyle bir sıkıntı var bir de. Bankanın ne parası var ne altını var. Bankalara bankalara kontrat verenler demek istemiyorum ama bankaya altın güvencesini veren banka altın rezervleri de altın var mı yok mu biz bunu bilmiyoruz. Bu bizim umurumuzda da değil. Fakat bankanın kendisinde zaten bir altın yok. Rezerve binaen sana bir tamam diyor. Mesela giriyorsun adamların uygulamasına, diyorsun ki ya ben bakayım bir diyorsun. Ha, evet ben bir altın alayım diyorsun. Altını alıyorsun. Ama rakamlar olarak altın hesabında işte bir buçuk gram, e, yedi yüz, e, bir buçuk gram, sıfır nokta yetmiş beş gram, çeyrek gram, bilmem ne gram altın gösteriyor. E bu senin gerçekten altının mı? Hesap üstündeki altının. Yani bankanın da böyle bir altını yok, sana böyle bir vaatte bulunuyor. Sadece olan ne oldu? Sen nakit paranı aldın, yatırdın bankaya veya bankada duranı gittin nakit paranı altına verdin. E altın düştü, paran kayboldu. E bu para nereye gitti? Ne yapıyorlar arkadaşım bu insanlar? İnsanları piyasaya sokmak için imkan gösteriyorlar. Yani bundan dolayı borsa, e, borsa alım satım, altın madeni alım satım, gümüş bilmem ne vesaire böyle şeyler sadece subjektif, yani kişiden kişiye değişen, yani izafi şeyler sadece değil. Bu şeyler maalesef e, çok büyük politik ve siyasi e, güçler tarafından yönetiliyor demek istemiyorum da bunların tesiri altında kalıyor. Nitekim bir ülkede seçim olacaksa altın olanlarını takip etmeli, nasıl değişecek? Hisseleri takip etmeli, nasıl değişecek? Yani seçim oluyor. Ben mi seçiliyorum yani kardeşim, benim yatırdığım hisse niçin yükseliyor? Ha bu sormaya, bu soruyu sormaya zaten hakkımız yok. Fakat bunu bilmeye hakkımız var. Yükseldi ve düştü. Şimdi ne yapacağız? Altın düştü. Yükselmesi çünkü zaten suniydi. Yani olmaması gereken bir yükseliş vardı. İnsanların parasını piyasadan çektiler. Herkesin nakitini aldılar arkadaşım. Çünkü niçin yükseldi dersek, buna bir fiziki kural verirsek neydi kural? Market volatility. Yani bir markette maksimum altın var. Altın haznesi var. Bu altın haznesinden çekildiğinde market telaş yapıyor. Fiyatlar inip çıkıyor, inip çıkıyor, inip çıkıyor. Yani herhangi bir şekilde siz fiyatların inip çıktığını gördüyseniz bilin ki ortadan fiziki olarak altın çekilmiştir.
Ki zaten öyle oldu. Piyasadan altın çekildi. Şimdi piyasadan altın çekildi. Pek, pekala. Şu an millet altını geri mi koydu piyasaya? Hayır. Ee, biz buna manipülasyon diyoruz. Alt, şu anda altının düşmesi şu şeyin gitmesi manasına gelir. Bakın ben şu an ekranı bir paylaşayım sizinle. Ee, tamam. Ekranı paylaştım şimdi sizinle. Bakın altın yükseldi dedik ve düştü dedik. Çünkü burada bir kriz var. Ne krizi? Millet telaş yaptı. Altın alacağım, para yapacağım telaşı. Para yapacağım telaşı adama hata yaptırır. Para yapacağım telaşı adama hata yaptırır. Şunu şu köşeye bir koyayım. Ee, tamam. Alt, para yapacağım telaşı adama hata yaptırır. Niçin? Çünkü biz buna rush, yani bir acele diyoruz. Acele nedir? Kanada'da bin, Kanada ilk kurulduğunda Kanada'nın kuzey tarafında nehirler var. Eleği alıyorsun, nehre koyuyorsun. Şöyle eleği şöyle bir elinizle şey yapıyorsunuz. Süzüyorsunuz. Böyle bir oynatıyorsunuz. Küçük çakıllar düşüyor. Su gidiyor, altın kalıyor geri. Ha, bir zamanlar burada gold rush, altın krizi, altın heyecanı, altın telaş denen bir vaka oluyor. Bir sürü insan, yani devlet tarafından da kendileri de gidiyorlar. Gönder, yani devlet tarafından gönderiliyor, kendileri de gidiyorlar. Nehirlerde altın aramaya. Bildiğiniz altınlar, altın çıkıyor yani nehrin içinde. Yani normal taşın altından altın çıkıyor. Adam bunu elini bir atıyor, bakıyor altın var. E bu bir ara ne oluyor? Herkes buluyor işte. Bulduğunun işte yüzde bu kadarı senin. Mesela devlet bunu diyor. Pekala bir sene sonra, iki sene sonra, üç sene sonra ne oluyor arkadaşım? Millet nehre gidiyor. Böyle bir altın imkanı yok. Elini atıyor, çıkmıyor bir şey. E altın fiyatı yükseliyor o zaman. Aynı şekilde de böyle. Millet altını çekiyor. Bakın altının azalması bu manaya geliyor. Piyasada bir şey azalıyor. Fiyatını arttırıyorlar. Bu senin için para kazanma imkanı mı? Ya ucuzken al, pahalıyken sat. Bunu gündelikte oturup yapan adam için eyvallah. Fakat şimdi bu buraya çıktı. Bu buraya çıktı. Bu suni bir yükseliş zaten. Şimdi bu düşüş, bakın koronavirüsündeki o büyük düşüş anında kendisini topluyor. Bu anında kendisini toplaması zaten marketin de kendisini toplayacağı manasına geliyordu. Şimdi ben buraya S and P beş yüz yazacağım. Ee, S and P beş yüz indeks diye girirsem, Amerika beş yüz şirketini girsek, hatırlıyor musunuz? Mart ayından olmuş dedik. Bakın Mart'ta düştü. Mart'ta düştü. Ne zaman kendi haline geri geldi? Ağustos ayında tam olarak topladı. Zaten yükselişe geçmişti. Ha biz bunu nereden tahmin etmiştik? Biz bunu zaten o zaman biliyorduk. Çünkü altın düştüğü gibi hemen ne zaman kendisine geldi? Hatta Nisan ayında kendisine aynı rakama geri geldi. Yükselişi ama Yani bir gün düştü, bir gün yükseldi. Düşürüldü, yükseltildi. Böyle çıktı yukarı. Suni bir yükselişle e, bin yedi yüz, bin yedi yüzleri, bakın bin dört yüzleri, bin yedi yüzleri o sınırı aştı. iki bine vurdu. Pekala, piyasadan altın çekme hareketini nerede görüyoruz? Şimdi ben bunun analiz e, şeyini açacağım, ekipmanını. Birkaç yuvarlak çizelim. Bakalım e, bazı e, ileri zekalar nasıl, bu ileri zekalar demeyelim de e, bazı arkadaşlar bu e, tespiti nereden varmışlar? Bakın nerelere çıkıp nerelere düşüyor. Allah'ım Allah'ım. iki bin on dokuz, iki bin on dokuzdan başlayalım. Bakın şöyle yuvarlak içine alabilecek bir arkadaş var mı burada? Boyayalım yeter. Şunu bir kapatayım, boyayalım yeter. Bakın iki bin on dokuzun sonuna bakmak istiyorum çünkü sizin dikkatinizi çekeceğim şimdi. Mart ayında bir düşüş. Bakın şimdi. Ha. Şimdi burada ben şuraya bakın çizdim. bir, bir, iki, bunları biliyorsunuz zaten. üç, dört, beş. Başlayalım bunları analiz yapmaya. Şimdi arkadaşlar bu ilkine bakıyoruz. Bakın bu birincisi. Birincisine baktığımızda şöyle bir vaka var. Geçen ay, geçen senenin Mart aylarında bir yükseliş yaşanıyor. Tamam mı? Bu arkadaş bin iki yüz lira aşıp bin dört yüzleri vuruyor. Nitekim gayet yüksek bir oran. Ve Aralık ayında düşüyor. Bakın bu çok önemli bir şey. Bu ne demek biliyor musunuz? Bazı insanlar bazı şeylerin olacağını bilmişler. Yani koronavirüs Çin'de çıkıyor ve altın hemen düşüp hemen yükseliyor. Bakın Mart'a kadar yükseliyor. Niçin? Çünkü ortalık karışık. Yani ee, Dünya Sağlık Örgütü bu bir global pandemidir demeden önce biz anlamamış mıydık bunun yayılacağını? Anlamıştık. Nitekim insanlar bunu zaten altınlarını piyasadan çekmişler ve fiyat fırlamış. Fiyat fırlamış. Ee, ve Mart'a kadar fiyat yükselmiş. Çünkü fiyatın yükselmesi millet piyasadan paralarını çekiyor, e, nakitini çekiyor, altın alıyor, altını çekiyor. Yerinde durmadığı için altın fiyatı artıyor sürekli. Mart'a kadar bir düşüş oluyor. Koronavirüsü haberi çıkıyor. Anında pat diye yukarı doğru yükseliyor. Şimdi bu altın daha da düşecek. bin sekiz yüzlere ve bin dokuz yüzde zaten. Şu an bakın bin dokuz yüz yirmide bu buralara düşmesi gerekiyor. Çünkü bunun organik olarak büyümesi, bakın. Bunun bir organik büyümesi şöyle olur bakın. Organik bir büyüme süreci böyle bir şey için böyle olmaz. Organik bir büyüme süreci çıkar, iner, çıkar.
Pardon, şu şekilde veya şöyle bir şekilde falan çıkabilir. Niçin böyle bir şekilde çizilir? Çünkü herhangi bir şey olabilir borsada. Ya ben bunu böyle de yapabilirim istesem. Ee, mavi yapalım bu sefer. Yani bu çıkar, yükselir, şöyle yapar. Şöyle düşer, şöyle çıkabilir. Ama aniden böyle yükselmesi ve birden şu hareket, bu hareketi gördüğünüzde kaçacaksınız zaten. Bu kaçış hareketidir. Çünkü bu fiyatın birden yükselmesi, birden düşmesi manasına gelir. Bu nereden aldık? Volüm. Bakın benim dediğim zaten volümden tespit edebiliriz. Şurada, şurada dedi ki bazı insan piyasadan altınları çekmiş. Bakın bu bazı insanlar dediğimiz arkadaşlar, onlar burada. O bazıları burada bakın. Dikdörtgen içine alalım onları. Belli olsunlar. Bu morluğu görüyor musunuz? E, şey değil. Pardon. Adam şeyini satmış. Nasıl seçiyorsun ya şunu? Hah. Ee, pardon. Şimdi adam burada hmm, burayı keseceğim. Kes burayı. Tamam. üç üç iki bir kayıt. Evet, şimdi burada morluğu görüyorsanız insanlar bu kırmızılıklar var ya, kırmızılıklar. Burada satılmış. Bak sattığı anda fiyat düşmüş. Fiyat düştüğü anda bak bu yeşiller sat, satın alan arkadaşlar bunlar. Hemen burada ne olmuş? Bu kurnazlar, bu çakallar. Şunları bir çıkarayım da bir net görelim yahu. Heh. Bakın bu düşüyor burada. Bu yeşil yükseliyor. Bakın yeşil, bu yükseliyor. Bu yükseliyor. Bakın bu kırmızıyı görüyor musunuz fiyatın düşmesi? Burada bir insanlar satıyor. Yükselmiş ve burada satmışlar. Buraya düşüyor ve satmışlar. Ve bunun yükseldiğini görenler satın almışlar. Ve bak bu buraya çıktığında rövanş, bak buraya diyorum işte. Buraya çıktığında işte halk böyle kazıklanır. Bu buraya çıkıyor, adamlar satmışlar. Burada o kadar satış olmuş ki bakın. Böyle bir böyle bir satış yok zaten. Adamlar satmışlar her şeylerini. Daha bu düşmeden satmışlar. Nitekim sattıkları anda fiyat düşmüş. Pat diye. Bam. Fiyat düşüyor. Fiyat burada. Ve bunlar big boys. Bunlar balina. Bunları biz balina diyoruz. Büyük miktar satın almışlar. Pat diye düşüyor. Pat. Bakın. Pat diye düşüyor fiyat. Nitekim insanlar burada satmışlar. Burada yüksek almışlar. Alanları toplasanız bir kısmı satmış. Ve yine nerede satın alınmış ve burada benim içim yanıyor. Çünkü burada halkı kandırdılar. Burada milletin parasını çarçur ettiler. İnsafsızlar, insaniyetsizler. <laughs> Abartmayalım. Fakat ciddi söylüyorum. Ben şunu bir açayım da şurada bakın. Şu arkadaşlar nasıl satın almışlar. Masum bir şekilde altın satın alan arkadaşlara bakıyorum. Şöyle bir çizgi çizelim de net görelim nereyi satın almışlar. Bak buraları satın almışlar hep. Nitekim şimdi sattılar.
Şimdi sattılar. Ne kadar kar yapsalar cepte. Fakat şurada adam en yüksek noktada satın almış ya. Düşünsene, altının çıktığı en doruk noktada satın alıyor. Haber geliyor telefonda mesela. Benim yani kurabiliyorsunuz Yahoo Finans'ta. Haber bildirimi geliyor bana. Altın bugün çıktı, en yüksek rakama çıktı. Allah Allah. Adam gidip altını satın almış burada ve düşmüş. Bu altın düşüyor. Suni bir şekilde yükseldiği için düşüyor. Ve nitekim düşecek. bin sekiz yüzleri, bin dokuz yüzleri, bin sekiz yüzü görme ihtimali düşüktür. Ama bin dokuz yüzü zaten gördü. bin dokuz yüz on sekizdeyiz. bin dokuz yüze yani on dokuz sıfır sıfıra gelebilir. on dokuz sıfır sıfıra geldikten sonra organik bir büyüme yapacaktır. Altın sürekli büyür uzun vadede. Çünkü kıymetli bir metal, dünyada ondan sadece maksimum var ve sürekli büyüyecek ve alternatifi yok. Benzinin alternatifi elektrik diyebiliriz. Ama altının alternatifi yok. Çünkü altın insanlık altın pardon insanlık başladığından beri sürekli bir ölçü birimi olmuş. Yani biz bir ekonomiyi, herhangi bir şey hep altınla kıyas yapıyoruz. Altını artık paraya bağlamadığımız halde. Fakat altın uzun vadede sürekli yükselir ama şu an altın almak ahmaklıktır. Bunun biz daha sizinle teknik analiz yapmadık. Fakat bunun teknik analizini yapacak olsak altın nereye kadar düşecek dersek teknik analizde, teknik analizde altın nereye düşecek dersek bakın buraya bir çizgi çizebiliriz. Şu çizgiyi de düzgün çizelim, düz çıksın bari. Trendline. Ee, bakın şuraya yükselmiş. Bunlar çok önemli çizgiler. Şurası var, şurası. Bakın zaten anında çıkacak. Şurası var. Bakın bir zamanki zirvesi çok mühim bir rakam şimdi. Bunun çıktığı bir zamanki zirve ki şurada haber çıkmıştı. En yükseğe çıktı diye bak. Bunun bir zamanki zirvesi bunun bir zamanki düşüşü oluyor. Biz buna iniş çıkış modeli diyoruz. Bakın bunun bir zamanki yükselişi, bunun bir zamanki yükselişi, e, düşüşü oluyor. Bakın zaten şimdi bu burada ya. Bu analik, a, analitik olarak yani analiz yapsak sizinle birlikte şuraya düşebilir. Şuraya düşme ihtimali var. Analiz yapanlar nitekim böyle yapıyorlar analizlerini. Bu text yazı değil. Ee, noktayı koyalım yeter. Tamam. Onu da yanlış yapmış olduk. Bu çok gerçekten müthiş bir şey. Analiz fakat bizim için iyi bir şey değil. Bakın bir zamanki düştüğü, bir zamanki çıktığı en yüksek nokta bunun düştüğü, sonra düştüğü düşük nokta oluyor. Bunun çıktığı düşük nok- yüksek nokta bunun düştüğü nokta oluyor. Ve bunun bir zamanlar çıktığı nokta, bunun bir zamanlar çıktığı nokta bunun da düştüğü rakam olabilir. Ve bu bin yedi yüzlerde ve bu bin yedi yüz, bakın dikkatinizi celbederim. Dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. on sekiz Mayıs'ta bu zaten bin yedi yüzlerdeymiş. Yani bunun organik olarak şuraya çıkıp buraya zaten düşmesi gerekiyordu. Bu buraya yerine buraya kadar çıktı. Kriz. Suni bir kriz.
Veyahut bilmediğimiz şeyler oluyor. Bu ikisinden bir tanesi. Fakat size söyleyeyim. Teknik analiz daha sizinle yapmadık. Biz sizinle sadece e, madenin kendisine, şirketin kendisine, şirketin raporlarına bakıyoruz. Teknik analiz yapmadık. Fakat günlük yatırımlar teknik analizde. Teknik analize bakarsak, bu, tabii ki de teknik analiz ben fazla yapmıyorum çünkü e, uzun vadeli satım, alım satımlarla uğraşıyorum. Bir, ikincisi manipülasyona çok açık. Fakat madem burası belli bir e, düzen içinde hareket ediyor, o zaman bu düzene göre kural söylemek gerek. Bakın, Ağustos, geçen senenin Ağustos'unda çıktığı zirve, bu senenin Mart'ında düştüğü şey. Neden buraya kadar düşmüyor? Çünkü bu işin kuralı bu. Bu işin kuralı bu. Yükseldiği, düştüğün nokta bir zamanki yükseldiğin noktadır. Bu hayat dersi olur sizin için. <laughs> Geçen seneki, bakın bir sene önce yükseldiği nokta, Mart ayında düştüğü en düşük nokta. Ee, bu senenin en düşük noktası diyebileceğimiz bir şey. Aynen, bu senenin en düşük noktası. Bu senenin en yüksek noktası bir zamanlar Mart'tan evvel, Mart dokuzda, yani koronavirüsü daha şey olmadan Mart dokuzdaki en yüksek nokta, bunun düşüp yükseldiği nokta ne zaman? June, Haziran'da. Haziran birdeki bin altı yüz doksan dokuz olması, bakın hop, şimdiki şu yüzümüzü şuraya bir koyalım. iki bin yetmiş dolara çıkması demektir. Ve bu yine şuraya düşüp çıkabilir. Buraya düşüp de çıkabilir. Fakat teknik analiz olarak buraya düşmesi. üç yere düşebilir. Ya bura olacaktır ya da burası olup böyle yükselecektir. yüzde elli elli. Zaten burada analiz devreye girip nereye doğru çıkacağı söyleniyor. Bunu daha söyleyemeyiz. Bunu belki bir gün içinde söyleyebiliriz. Fakat ne tarafa doğru hareket ederse o tarafa doğru bir tahminde bulunabiliriz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün biraz daha uzun bir video oldu. Lütfen abone olun, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Esen kalın.